Alevi kadınlar yalnız değildir. Kadınlar savaş istemiyor. sekiz Aralık iki bin yirmi dörtten beri rejimin ve rejimin yönlendirmesiyle hareket eden cihatçı grupların Alevileri, Dürzileri, Kürtleri, Arap Hristiyanları, Şiileri, Ermenileri ve Süryanileri hedef alan birçok saldırısı oldu. Lazkiye, Tartus, Ceble, Hama ve Humus başta olmak üzere birçok bölgede binlerce Alevinin katledilmesiyle sonuçlanan saldırılar hala devam ediyor. Alevilerin yaşadığı bölgelerde köyler karadan ve havadan bombalandı. Evler silahla tarandıktan sonra yakıldı, su kaynaklarına zehirli kimyasallar karıştırıldı. Elektrik ve internet bağlantısı kesilerek dünya ile iletişimi koparılan, tüm yollar kapatılarak ablukaya alınan yaşam alanlarında toplu katliamlar gerçekleştirildi. Cesetler deniz kıyılarına vurdu, ölü bedenlere dahi işkence edildi. Bir halkı topyekün ortadan kaldırmayı hedefleyen bu soykırım sürecinin kadınlar açısından bedeli ağır oldu. on iki bini aşkın Alevi kadın ve kız çocuğu kaçırıldı. Toplu tecavüze ve cinsel işkenceye maruz bırakıldı, köleleştirildi. Zorla evlendirildi, satıldı. Türkiye'nin de desteklediği H T Ş ve yönlendirdiği cihatçılar tarafından fidye ödenmesi karşılığında teslim edilecekleri, aksi takdirde satılacakları ya da öldürülecekleri iddiasıyla ailelerine şantaj yapıldı. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Reuters Haber Ajansı'nda yayınlanan haberde kadın ticareti yapan ve fidye isteyen bu cihatçıların Türkiye'de de şebekelerin olduğu açıkça belgelendi. Buna seyirci kalınmasından güç bulan çeteler bugün aynısını Dürzi kadınlara ve çocuklara yapmaya başlıyor. Kaçırılan Alevi kadınların yakınları fidyelerin İzmir'de ve Mardin'de bulunan kişilere ve şirketlere ait banka hesaplarına gönderildiğini ve Türkiye'de kayıtlı telefon numaralarından kadınlar için bin beş yüz ila yüz bin dolar aralığında para istendiğini aktarıyor.
Bu konuda bir suç duyurusu yapıldığını biliyoruz. Biz de buradan soruyoruz. Bu hesaplar, telefon numaraları kime ait? Bu ülkeyi yöneten A K P ve M H P devlet, devlet başkanı statüsüyle kırmızı halılarda karşıladıkları cihatçıların sürdürdükleri Alevi soykırımı hakkında bir şey yapacak mı? Yoksa bu suça ortak olmaya devam mı edecek? Kadınların ganimet gibi alınıp satılmasına onay mı verecek? Fidye isteyenleri mi kollayacak? Basına ve kamuoyuna. Suriye'de H T Ş ve yönlendirdiği cihatçı çetelerin sürdürdüğü Alevi soykırımına karşı kadınların yanındayız. Bugün burada eylemdeyiz. Biz yıllardır kadınların bedeni savaş meydanı değildir diyoruz. Ama her savaşta, her iktidar kavgasında ya da ne zaman bir halk aynı bugün Suriye'de olduğu gibi topyekün cezalandırılmaya, imha edilmeye kalkılsa kadınların bedeni bir savaş alanına dönüyor. Emperyalistlerin ve siyonistlerin siyasi, askeri ve ticari çıkarları için körüklediği bölgesel savaşın, derinleşen sömürünün ve soykırımın karşısında hayatları için direnen Gazzeli, Rojavalı, İranlı, Suriyeli, Alevi, Dürzi, Ermeni, Süryani, Kürt tüm kadınlarla dayanışmaya devam edeceğiz.
Orta Doğulu kadınlar yalnız değildir.
Kadın! Orta Doğulu kadınlar yalnız değil.